Muhtemelen Muğlalıların birçoğu tanıyordur onu. 10 yıldır o kahvaltı Aksi hiçbir sebep yok. Gayet güzel bir hizmet vereceğimizi ümit ediyorum.
İsmim Barış Macit, İl Emniyet Müdürü Yardımcısıyım. Yaklaşık bir senedir Muğla'da görev yapıyorum. Şu an için
Muğla'ya gelişimizin üzerinden aşağı yukarı 1,5 ay geçti. Muğla'daki, yereldeki ve ulusaldaki hem ilçe hem il merkezindeki basın mensubu arkadaşlarla bir tanışma programında sizleri davet ettik. Davetimize icabet ettiğiniz için de her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sonuçta bu ilde yapılacak olan hizmetler hep beraber yapacağız. Olayların peşinden bizler koşturacağız. Onların yayınlanmasını, iyi haberleri veya da ilin faydasına olabilecek haberleri de sizler vasıtasıyla Türkiye ve yereldeki halkımıza duyurmak için bizler gayret ederken sizlerin de desteğini yanımızda görmek noktasında hem tanışma hem de bu vesileyle yapacağımız iş ve işlerde sizlerin talepleri varsa almak şartıyla kaydıyla bu ilk kahvaltı programımızı sizlere yaptık. Tekrardan hepinize hoş geldiniz diyoruz. Katılımlarınızdan dolayı da hem temsil ettiğiniz kurumları hem de şahsınızı teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 1,5 ay geçti. Geldik. İlk etapta atamalarımızı ivedi bir şekilde yaptık. Muğla ili Türkiye'nin bildiğiniz gibi 30 büyük ilinden bir tanesi ama yaz dönemde belki de ilk 7 veya da 10 il arasına giren bir nüfusa sahip. Dolayısıyla kış dönemi tedbirlerimizden yaz dönemi tedbirlerimiz farklı olmak kaydıyla tedbirlerimizi alacağız. Yaz dönemdeki turizm sezonunun ilin huzur güvenliğinin sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi, yürüyebilmesi için tedbirlerimizi geldiğimiz günden itibaren almaya çalışıyoruz. Olan iyi şeyleri devam ettiriyoruz. Eksik gördüğümüz konular üzerine tamamlıyoruz. Yaptığımız değerlendirmelerde yapılması gerekenlere ilgili de arkadaşlarımızla istişare yapmak kaydıyla bir takım yeniliklere de yol açmak suretiyle onları da uygulama safhasına koyuyoruz. Geldiğimiz günden beri sahadaki resmi ekip sayısındaki eksikliği fark ettik. İlimizde geldiğimiz günden beri resmi ekiplerde ciddi manada bir artış yaptık il merkezinde.
İçeride bulunan personelimizin büyük bir kısmını tekrar yeniden değerlendirdik. Onları da sahaya sürmek suretiyle vatandaşa daha hızlı hizmet verebilmemiz, herhangi bir olay olduğunda olaylara daha hızlı intikal edebilmemiz noktasında hem araçlarıma GPRS takmak suretiyle, dijital haritayı aktif hale getirmek suretiyle ekiplerimiz merkezden görülerek nokta olarak göndermek suretiyle daha hızlı olaylara müdahale noktasına bir haftalık bir süredir bunu başlattık. İyi de neticelerini alıyoruz. Bunu ilçelerimizde de aynı şekilde uygulamalarını arkadaşlarımıza yapıyoruz. Geçen hafta ilk toplantımızı tüm ilçelere Marmaris'te yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde de Fethiye'de yaptığımızda sizleri de davet ederiz toplantılarımıza. Büyük ilçelerimizde bu toplantılarımızı yapacağız. Hem arkadaşlarımızın birbirlerini tanıması, yapılacak olan iyi uygulamaların diğer ilçelerimizde de yapılması noktasında birbirlerini teşvik etmeleri açısından bir arada bulunmaları, onları bir araya getirmek suretiyle güvenlik noktasında, güvenlik hizmetlerindeki yaptıkları veya da daha önce uyguladıkları, illerde uyguladıkları, netice aldıkları bir takım uygulamaları bu ilde de diğer ilçelerde de yapmak suretiyle netice almayı düşünüyoruz. Bu da hem arkadaşların birlik beraberlik noktasında hem de bilgi paylaşımı noktasında faydalı olacağını görüyoruz. İstatistiklerimizde, bir aylık istatistiklerde de iyi, verilerimizde de iyi gelişmeler var. Onları geçen ayın 3'ünde bir inceledik. Önümüz ay ve ondan sonraki aylarda bu daha da iyi bir ivme yakalayacak. Sahaya basmak suretiyle sahada olan bitenlere hızlı reaksiyon gösteren bir ekiple çalıştığımızda hem olay sayılarındaki azalma hem de olaylara müdahale noktasında hızlı müdahale noktasında iyi neticeler alacağımızı düşünüyoruz. Geldiğimiz yer itibariyle zaten bütün meslek hayatımız hep aktiviteyle geçtiği için uzun yıllar silahlı kuvvetlerin, jandarmayla hep beraber çalıştık. Burada da yine jandarmamızla beraber, kolluk kuvveti olarak beraber çalışacağız. Oradaki paşamız da yeni geldi. Dolayısıyla sahayı her ikimiz de alanlarımızı kontrol etmek kaydıyla, yani bizim ve jandarmanın sayısı Muğla'nın güvenlik sayısı olarak biz düşünüyoruz. Ayrı gayrı bir şeyimiz yok. Ankara'da da beraberdik oradaki kardeşimizle. Sayın Valimizin de önderliğinde, sizlerin de desteğiyle çok iyi neticeler alacağımızı düşünüyoruz. Sezonda da iyi bir sezon önümüz dönemde yine geçireceğimizi ümit ediyorum. Geçirmememiz için de hiçbir sebebin olmadığını düşünüyorum. Burası bizler için zor bir şehir değil. Arkadaşlarımızdan birçoğu İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde polislik yapmış arkadaşlarımız. Onlara da bir takım sorumluluklar tekrar vermek suretiyle onların performansında da daha ciddi manada faydalanmayı düşünüyoruz. Onlar da bunun farkındalar. Önümüz dönemde herkes kendi performansının da üstünde bir gayret göstermek suretiyle Muğla'mıza iyi hizmetler vereceğine inanıyorum.
İnandığım için de bu arkadaşlara farklı görevlendirmeler yaptık. Önümüz dönemde bu toplantılarımızı sizlerin de talep geldiği takdirde tekrar yapmayı düşünüyoruz. Sizlerin talepleri olsa bizler de sizleri ziyaret etmek isteriz, geliriz. Sizlerin de bu toplantıdan sonra bir iki haftalık bir yoğunluğumuz var. Ondan sonra istediğiniz zaman kapımız sizlere açık. Gelip hem taleplerinizi hem de değerlendirmelerinizi sizlerden almak isteriz. İlin geneliyle ilgili. Burada da yine talepleriniz varsa alırız. Sayın Valimize iletmemiz gereken konular varsa iletiriz. Bizim çözmemiz gereken konu varsa çözeriz. Kuldan kaynaklı olan her konu çözülebilir bizim açımızdan. Sonuçta bizim görevimiz sahada ve da kendi içimizde dışımızda olabilecek bütün sorunları çözebilecek kapasitemiz var. Bizim çözelim, biz çözeriz. Çözemediklerimizi üstlerimize iletmek kaydıyla onların takibini yapmak suretiyle de çözeriz. İlin güvenlik noktasında devletten hiçbir sorun olmayan bir ilimiz. Onun farkındayım. Vatandaşımızın özellikle polise, askere karşı olan bakış açısında çok olumlu olduğunu görüyorum, biliyorum. Evveliyatında da biliyordum. O yüzden biz de bütün enerjimizi buradaki insanlarımıza hizmet noktasında sarf edeceğiz. Gayret göstereceğiz. Hiç boşluk bırakmadan, zamanımızı boşa harcamadan tek noktamız, tek odağımız hizmet noktasında bulunduğumuz ilde bulunduğumuz, çalıştığımız yerin görev yaptığımız noktadaki son nefesimize kadar burada biz hizmetlerimizi halkımızın hizmetine adapte edeceğiz. Sizlerin varsa talepleri onları da biz alalım. Arkadaşlarımızı da getirdik. Mutlaka vardır. Onları da zaman içerisinde demem, en kısa sürede çözme noktasında gayret göstereceğiz. Teşekkür ediyorum.